Sabah olmuş, neyse ben de rahat bir şeyler giyeyim. Ay bir dakika. Tamam. Giyindim. Şimdi bu gerizekalıları uyandırayım. Gerizekalılar. Ödüm koptu ya, manyak mısın? Böyle uyandırılır mı insanı? Tabii ki öyle uyandırılır. Aa, cin geldi. Gerizekalı cini sandım ya. <laughs> Ben cin mi sandım? Ben seni cin sandım. Gerizekalı. Bismillahirrahmanirrahim. Şeytanirracim. Ödümü koparttın ya. Tabii ki kopartırım. Böyle uyandırılır mı insanı? Tabii ki. Arkadaşlar bu arada en küçüğü bu. Bu da ortancası, bu da en büyüğü. Öf, ben de sizin için sandım. Gerizekalılar. Ama müdürü seçmedik. Bir dakika. Ulan ben gidip müdüre söylüyorum vallahi. Lan gerizekalı dur. Biz de geleceğiz. Ay. Hah, müdür bey. Ay. Ha, müdür bey, müdür bey. Allah aşkına bizi kurtar. Aa, ne oldu çocuklar? Bir oturun durun. Hocam o kardeşim falan oturmuş da ben. Aa, ne oldu çocuklar, söyleyin. Hocam o insanları zorbalığa uğrayan kız var ya. Bizi tam eşek gibi kaldırdı lo. Aa, cin sandım. Hayırdır? Ay. Hayırdır, ben cin sandım. Ben de cin sandım. Ben tam bir canı sandım.